Ahmet Çakar Galatasaray Hatayspor maçını değerlendirdi. Trendyol Süper Lig'in otuz birinci haftasında Galatasaray sahasında Hatayspor ile karşılaştı. R A M S Park'ta oynanan mücadeleyi bir sıfır kazanan Sarı Kırmızılılar haftayı lider kapatmayı garantiledi. Maçı Sabah'taki köşe yazısında değerlendiren eski hakem Ahmet Çakar çarpıcı ifadelerde bulundu. İşte Çakar'ın yazısı. Galatasaray, sezonun en kötü beş ila altı maçından birini oynadı. Fazla pozisyon bulmadı ama daha da önemlisi, Hatayspor'a bariz olmasa da pozisyon verdi. Rakibin rahat rahat üstüne gelmesini sağladı, hatta o kadar ki bazı Hataysporlu oyuncular kırk ila elli metre dribling yapabildiler. Bunun sebebi, özellikle orta sahada yerleşim hatası ve kanat beklerinin yalnız bırakılması. Mesela Köhn kötüydü, Demirbay tam olarak ne yapacağını kestiremedi, Zaha defansına yardım edemedi. Bu örnekleri çoğaltmak mümkün. Galatasaray attığı gol dışında yok desek, yeridir. Icardi dirileşmiş. Kafayla golünü attı, hemen ardından da çok önemli bir pozisyonu harcayıverdi ama artık ne Fenerbahçe'nin ne de Galatasaray'ın puan kayıplarına tahammülü yok. Kimse de onlardan iyi oyun beklemiyor. Çok az hafta kaldı, önemli olan tek şey üç puan. Aslında Hatayspor, Galatasaray gibi bir deplasmanda böyle kaliteli bir takıma karşı iyi oynadı. Yedikleri golde yerleşim hatası yaptılar ama onun haricinde baktığımızda iyi kapanıp çok da iyi çıkışlarla pozisyon bulmaya çalıştılar, yeterince de buldular. Gelelim hakeme, Ali Şansalan iyi maç yönetti. Hatayspor'un offside diye iptal edilen golü doğru karar. VAR biraz uzattı ama taçtan gelen top, kafayla kaleye yöneldiğinde Hataysporlu oyuncu offside'daydı. Muslera topu çeldi, offside'daki oyuncu da topu tamamlayarak golü yaptı. Offside kararı doğru.